Hoş geldin. Bugün e, elimizdeki metinlere daha yakından bakacağız. Ana konularımız neler? Şey, hesap verme sorumluluğu var. Sonra bize verilen nimetlere karşı nasıl durduğumuz, doğruyu yanlıştan ayırma meselesi ve bir de hayatı nasıl yaşamalıyız sorusuna cevap arayışı. Hadi bu metinlerin derinliklerine inelim bakalım.
Evet, hoş bulduk. Bu metinler gerçekten de hani insanın eylemleri ve sonuçları üzerine çok duruyor. Bir de tabii Allah'ın verdiklerine karşı e, takınılması gereken tavır meselesi var. Oldukça düşündürücü pasajlar aslında. Bakalım neler çıkacak.
İlk dikkatimi çeken şey şu oldu. Herkesin bir gün gelip bizzat kendini savunacağı söyleniyor. Ve yaptıklarının karşılığını tam alacakmış, eksiksiz. Kimseye de haksızlık yapılmayacakmış. Bu bayağı kişisel bir yüzleşme anı gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Hatta bu fikri çok e, canlı bir örnekle anlatıyor metinler. Bir kentten bahsediliyor, güven içinde, bolluk içinde yaşayan, rızkı her yerden gelen bir yer. Ama sonra ne oluyor?
Ne oluyor?
Halkı Allah'ın bu nimetlerine karşı nankörlük ediyor. İşte o zaman metin diyor ki Allah onlara yaptıklarının karşılığı olarak açlık ve korkuyu tattırdı. Yani bu sadece geçmiş bir hikaye değil. Sanki şey gibi manevi durumla toplumsal durum arasında bir bağ kuruyor. Şükürsüzlüğün e, somut bedelleri olabileceğini gösteriyor. Güçlü bir ders.
Evet, çok net bir mesaj. Peki gündelik hayata dair ne gibi şeyler var? Mesela yeme içme konuları.
Ha, orası da önemli. Diyor ki Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden helal ve temiz olanları yiyin. Eğer sadece ona kulluk ediyorsanız onun nimetlerine şükredin. Yani inanç dediğin şey soyut kalmıyor, e, sofrana kadar yansıyor aslında.
Anladım. Peki sınırlar ne? Neler yasak mesela?
Şey, sınırlar oldukça net çizilmiş. Leş, yani kendiliğinden ölmüş hayvan, kan, domuz eti e, ve bir de Allah'tan başkası adına kesilen hayvanlar. Bunlar haram kılınıyor. Ama ilginç bir nokta var.
Nedir o?
Diyor ki, eğer biri çok zor durumda kalırsa, hani çaresizlikten, başkasının hakkına girmeden ve ihtiyacını aşmadan bunlardan yiyebilir, bu durumda Allah bağışlayıcıdır, merhametlidir diyor. Yani kurallar var ama e, bir esneklik, bir merhamet kapısı da açık bırakılmış zor durumlar için.
Peki şu eski Arap adetleri meselesi var bir de. Metinlerde geçiyor Bahire, Saibe, Vasile, Hami gibi isimler. Bunlar tam olarak neydi? Biraz açar mısın?
Tabii, Onlar İslam öncesi dönemdeki bazı, nasıl desem, batıl inançlara dayalı uygulamalar. İşte şu kadar dişi deve doğuran deveyi salıvermek ya da adak adanan hayvanları farklı şekillerde işaretlemek gibi şeyler.
Anladım, yani bir tür gelenek veya inanış.
Aynen. Metinler de diyor ki bunlar Allah'ın emrettiği şeyler değil. Bunlar inanmayanların Allah adına uydurduğu yalanlar. Hatta açıkça bir eleştiri de var. Onların çoğu aklını kullanmaz diyor.
Bu ilginç, yani ilahi olanla insanların sonradan icat ettiği şeyler arasına net bir ayrım koyuyor ve aklı kullanmaya çağırıyor.
Tam olarak bu. Ve devam ediyor. Pis olanla temiz olan bir olmaz. Pis olanın çok olması sizi aldatmasın diyor. Yani kalite önemli, nicelik değil. Aklı selim sahiplerine sesleniyor. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun, bu ayrımı yapın diyor.
İnancın gücüyle ilgili de bir benzetme vardı, değil mi? Kötü söz, köksüz ağaç gibi.
Evet evet. Kötü, çirkin bir söz, kökünden sökülmüş, tutunamayan çürük bir ağaca benzetiliyor. Dayanıksız yani. Ama tam tersine Allah inananları sağlam bir sözle destekler diyor. Hem bu dünyada hem ötede. Bu sağlam söz, hani doğruluğu kesin olan ilke, inancın kendisi. O sağlam bir dayanak. Ve çok net tanımlanmış. Sadece bildirmek, tebliğ etmek. Yani ayetleri insanlara ulaştırmak, ötesi değil. Zaten Allah insanların açığa vurduklarını da gizlediklerini de bilir diyor. Sonuçta her şeyi bilen O.
Metinlerde bir de İbrahim Nebi öne çıkıyor sanki, değil mi? Ona tek başına bir ümmet deniyor. Bu ne demek?
Evet, İbrahim Nebi çok özel bir örnek olarak sunuluyor. Tek başına bir ümmet ifadesi onun ne kadar güçlü bir imana sahip olduğunu, Allah'a nasıl tam teslim olduğunu gösteriyor. Hani etrafındakiler ne yaparsa yapsın, o tek başına bile doğru yolu temsil eden bir topluluk gibiymiş.
Var canına. Güçlü bir ifade gerçekten. Peki Nebi'nin, yani mesajı getirenin rolü ne bu denklemde?
Onun görevi çok net tanımlanmış. Sadece bildirmek, tebliğ etmek. Yani ayetleri insanlara ulaştırmak, ötesi değil. Zaten Allah insanların açığa vurduklarını da gizlediklerini de bilir diyor. Sonuçta her şeyi bilen O.
Metinlerde bir de İbrahim Nebi öne çıkıyor sanki, değil mi? Ona tek başına bir ümmet deniyor. Bu ne demek?
Evet, İbrahim Nebi çok özel bir örnek olarak sunuluyor. Tek başına bir ümmet ifadesi onun ne kadar güçlü bir imana sahip olduğunu, Allah'a nasıl tam teslim olduğunu gösteriyor. Hani etrafındakiler ne yaparsa yapsın, o tek başına bile doğru yolu temsil eden bir topluluk gibiymiş.
Vay canına. Güçlü bir ifade gerçekten.
Kesinlikle.
Daima doğruya yönelen, Allah'a asla ortak koşmayan biri olarak anlatılıyor. Ve neden bu kadar özel? Çünkü Allah'ın nimetlerine şükretmiş, görevlerini yerine getirmiş. Bu yüzden Allah onu seçmiş, doğru yola iletmiş, ona dünyada da ahirette de güzellikler vermiş. Yani teslimiyetin, şükrün ve tevhidin, Allah'ın birliği inancının e, zirve bir örneği gibi.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu metinler bize bir. Hesap vereceğimizi unutmamayı söylüyor. iki. Nimetlere şükretmenin ne kadar önemli olduğunu. üç. Helal haram çizgisine dikkat etmeyi, temiz olana yönelmeyi. dört. Aklımızı kullanmamız gerektiğini ve beş. İlahi rehberliğe bağlı kalmanın değerini anlatıyor.
Aynen öyle. Özellikle o İbrahim Nebi örneği üzerinden verilen teslimiyet, şükür mesajı ve bir de şey, aklı kullanarak hakiki emirlerle sonradan uydurulanları ayırt etme çağrısı çok belirgin.
Peki o zaman dinleyicimize dönelim. Tüm bu duydukların ışığında bir düşün. Karşına çıkan onca bilgi, kural, gelenek var hayatta. Hangisinin gerçekten sağlam bir temeli var, hangisi belki de sadece zamanla oluşmuş bir yorum? Bu ayrımı yapmak için sen kendi aklını, vicdanını nasıl devreye sokarsın? Belki de bu üzerine biraz daha kafa yorulacak bir soru.